Bizim Trabzon'da eskiden millet işte mollalık yaparmış, okurlarmış. Okumalarının sonunda imtihana girerlermiş. İmtihana girerken eğer imtihanı geçerlerse işte bazı şeylerden muaf tutulurlarmış. İşte bir tane mollayı çıkarmışlar imtihan arenasına. Bir Arapça metin vermişler. Demişler ki bu ibareyi oku. Yani Arapça metni oku. O da biraz okumuş, demişler ki molla şimdi mana ver. Tercüme yap yani okuduğun şeyi. Bu da imtihan jürinin karşısında nasıl tercüme edecek? Zor iş. Demiş ki ve kâle şeytanu diye başlıyor şey. O geldiği yer orasıymış. Adam da bu zamana kadar kâlallahu, kâle Resulullah'ı hep öyle okuduğu için kâleden sonra dili alışmış, hep buyurdu diyor. Kâlallahu, Allah buyurdu. Kâle Resulullahı, Resulullah buyurdu. Ona alışmış. Tam ve kâle şeytanu derken de dedi ki bizim oranın ağzıyla tabi. Şeytan buyurdu. Jüridekinin biri demiş ki he şeytan da buyurur. Ve kâle şeytanu, şeytan afkurdu demiş. Yani insan heyecanlanınca kimin için ne diyeceğini şaşırır. Bu normaldir artık. Biliyor musun Hazreti Musa ile ilgili Taha suresinde bir şeyler anlatılıyor. Hazreti Musa ne diyor? Rabbi şrahli sadri. Niye böyle diyor? Ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Niye öyle diyor? Çünkü Şuara suresinde ve yadiku sadri ve la yantaliku lisani. İçim daralıyor, dilim dönmüyor diyor. Oradan hareketle dediler ki Hazreti Musa kekemedir. Ya kekemeden peygamber olur mu? Deli misin ya? Nasıl tebliğ edecek? Yani velehum aleyye zenbun fe ehâfu en yaktuluni. Kur'an'ın tamamını okumayınca parçacı mantıklarla hakikat paramparça ediliyor maalesef. Onlar lehinde, benim aleyhimde bir günah var. Hani kavga ediyordu iki delikanlı da birine bir tokat yapıştırdı, onun da öleceği tuttu, öldü. Ondan sonra korkuyor oraya gitmeye. Siz sizi tutuklayacaklarından ya da öldüreceklerinden endişe ettiğiniz bir ortamda rahat esip savurabilir misiniz? Diyor ki ve ahi Harun huve afsahu minni lisanen. Yani onun dili daha güzel. Fe ersilhu ma'ye rid'en, onu benimle beraber bana destekçi ver. Başka bir ayette de ona da risalet ver diye yalvarıyor. Mesele içi daraldığı için rahat konuşamamaktır. Yoksa Hazreti Musa kekeme olduğu için değil. Ne korkunç hatalar yapılıyor görüyor musunuz? Niye? Taha suresindeki ayetleri okuyor, konuyla ilgili Şuara suresindeki ayetlere gitmiyor. Parçacı okumak bir felaket.